Bizim sırtımızdan HDP'yi dillerine dolamaları müflis ve müfsit bir tavırdır.
Gidilmesi değil, bana göre gidilmemesi abestir.
Görüşmemizi yaptık. Bildiğiniz üzere anayasa değişiklik teklifiyle ilgili.
AK Parti'nin HDP'ye gerçekleştirdiği ziyaret gündemdeki yerini koruyor.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Geçtiğimiz günlerde Edessa TV'de açıklamalarda bulunan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, partisinin HDP ziyaretine gidilmesi değil, gidilmemesi abes, HDP'nin de desteğine ihtiyacımız var demişti.
Bana göre gidilmemesi abestir.
Gidilmemesi abestir.
Tabii yani şimdi dolayısıyla legal bir parti kanunlara göre kurulmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında faaliyet yapıyor, grubu var.
faaliyet yapan,
Vekil Cevheri'nin bu açıklamaları kamuoyunda çokça konuşuldu.
Ve biz bir anayasa değişikliği yapacağız. Özellikle iki maddede hem başörtü noktasında gerek takan ve gerekse takmayan her insanımıza bu özgürlüğü, bu ortamı sağlamak adına bir de aile birliği noktasında anayasal tekliflerimiz olacak.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri'den sonra Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den de HDP açıklaması geldi. Devlet Bahçeli, AK Parti heyetinin CHP ile kurduğu temasa ses çıkarmayanların bizim sırtımızdan HDP'yi dillerine dolamaları müflis ve müfsit bir tavırdır dedi.
AK Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek amacıyla mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi de son derece doğal ve doğru bir adımdır. HDP ile niye görüşülmüş? Biz buna ne diyecek, nasıl bir tepki gösterecekmişiz?
Kıyafet özgürlüğüne dair, türbana dair, kadın haklarına dair bizim tutumumuz zaten net. Yani buna ilişkin hiçbir zaman bir negatif tutumumuz olmadı.
Günlerdir cevabı aranan marazi sorular bunlardır. HDP'ye nasıl baktığımızı tekrar etmeye lüzum bile duymuyorum. AK Parti heyetinin CHP ile kurduğu temasa ses çıkarmayanların bizim sırtımızdan HDP'yi dillerine dolamaları müflis ve müfsit bir tavırdır.
Ziyaret için bir değerlendirmede eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'tan geldi.
Devrilmiş bir müzakere masası var.
Artık süreç bitmiştir, süreç buzdolabındadır diyen bir siyasi anlayış var. Ve bütün bu gerilim ortamından başkanlık adı altında bir dikta rejimi devşirmeye çalışan zihniyet var.
Edirne'de tutuklu bulunan Demirtaş yazdığı yazıda bu görüşmeye aşırı anlam yüklemeye, öküzün altında buzağı aramaya gerek yok. HDP'yi hiç kimse yok sayamaz sözlerini kaydetti.
Ülkemizin ortak geleceği için, hayır biz bu ülkede savaş değil barış istiyoruz, birlikte yaşamak istiyoruz duygusunu güçlendirmek için yapmalısınız bunu.